Edirne Roman Eğitim Gönüllüleri Derneği Başkanı Turan Şallı, Roman Gençlik Derneği Başkanı Selçuk Karadeniz'in Roman dili ile ilgili olarak birçok ilde, ilçede yaşlılar tarafından konuşulduğunu fark ettik sözlerine tepki gösterdi.
Geçtiğimiz günlerde e, gazetenizde işte Genç Romanlar Derneği Başkanı kardeşimiz Selçuk Karadeniz'in bir beyanatını da gördüm. E, işte bir dil ile alakalı romanlarla ilgili işte bir tarihçi İlber Erto, e, Ortaylı'nın Edirne'ye geleceğini, bununla birlikte e, gerçekten e, dünyada üç akademisyenin olduğu söylenenlerden biri de e, yanılmıyorsam yanlış da ifade ederim, e, Hrushçev'in de olduğunu da söyledi. Tabii bunlar e, bir dilin farkındalığı için olması gereken çalışmalardır. Dil farkındalığı, farkındalığını, özellikle Romanes dilinin de bugün her ne kadar unutulmaya yüz tutan diller arasında olmasıyla olmasına da karşılık, tabii bu dili de e, gündeme getirmek, konuşmak, tartışmayı açmak bana göre güzel gelişmelerdir. Yalnız kardeşimizin orada benim dikkatimi çeken bir beyanı şu oldu. Hani yaptığımız saha çalışmalarında işte Romanes'in, Romanes dilinin yaşlılar tarafından kullanıldığını, biz bunu da bilmiyorduk ifadesi üzerine gerçekten bu, bu ifade bir rahatsızlık duydu. Duydum. Ee, bana göre de bu ifade altı tam olarak doldurulmadığını inanıyorum. Keşke diyebilseydi ki evet, e, unutulmaya yüz tutan diller arasındaki, dünyada konuşulan diller arasındaki bir Romanes de vardı. Ama bu Romanes dilinin de e, biz tekrar varlığını ön plana çıkartmak istiyoruz. Toplumda farkındalığını yaratmak istiyoruz deseydi bana göre daha uygun bir e, anlatım olurdu. Tabi bunlara da biz yine iyi ve anlamlı olarak e, bakma gereğini de duyuyoruz. Katılımcılar arasında ismi de yanlış telaffuz da edebilirim. Hrushchev gibi bir şey aklımda kaldı. E, bir de tabii İlter, İlber Ortaylı Bey de gerçekten e, tarihi ve buna benzer yazarlığı var. Geniş bir tarih bilgisi vardır. Ama şunu da özellikle ifade etmek isterim ki İlber Hoca'nın geniş tarih bilgisine saygım vardır. Çok da kendisini severim ve kendisine değer veririm. Ancak şimdi daha önce yapmış olduğu başka bir Roman Dernek Derneği'nin Avrupa Birliği projesi kapsamında yaptığı bir toplantıda şöyle bir ifade kullandı. Dile Çingenece diye bir tabir kullandı. Aslında kendisinin gerçekten, bak özellikle ifade ediyorum, tarihi Bilgisine saygım ve inan, inancım sonsuzdur ama Romanes konusunda, Roman tarihi konusunda bana göre e, yeteri derecede bilgisinin olduğuna ben inanmıyorum. Açıkça söyleyeyim. Çünkü onun tarihi çalışmaları, tarihi belgeleri daha çok farklı alanlardadır. Ama bu şey içerisinde baktığım zaman neden ben kendisinin bilgisi olduğuna inanmıyorum? Çünkü orada gerçekten tarih romanları veyahut da daha doğrusu Çingene tarihini bilmiş olsaydı o gazetede vermiş olduğu beyanatta Çingenece demeyecekti veyahut da dememeliydi. Zaten onun bu tanımı iyi bilmiş olsaydı o, o şeyi tanımı kullanmazdı. Romanez diye söylemesi lazım. İşte ben bu türlü toplantıları yaparken yapılacak kişilerin çok iyi bir yönlendirmeye ihtiyaç olduğunu da inanıyorum.